1987 yazıydı. Anadolu'nun taşra şehirlerinden birinde yüksek duvarlarla çevrili, ağır taşlardan örülmüş bir cezaevi vardı. Bu cezaevinin bir bloğu halk arasında Yeşil Yol diye bilinirdi. Nedeni basitti. Ölüm cezasına çarptırılan mahkumların son yolculukları, yeşil boyalı bir koridordan geçerek elektrikli sandalyeye oturdukları odada son bulurdu. Yeşil boya, bu kanlı yolda biraz olsun huzur verir mi bilinmezdi ama o koridordan geçen hiçbir ayak izi geri dönmezdi. Bu bloğun baş gardiyanı, 40'lı yaşlarının başlarında, sert bakışlı ama kalbinde merhamet taşıyan Kemal Başar'dı. Disiplinliydi, görevine sadıktı ama içinde bastıramadığı bir insanlık duygusu taşıyordu. Kemal, infazlara rağmen mahkumlara kötü davranmaz, onları insan gibi görmeye devam ederdi. Bloğun diğer gardiyanları arasında ise özellikle biri vardı ki, herkesin canını sıkan türdendi, Sadık Ünal. Genç, kibirli ve acıdan zevk alan biriydi. Mahkumlara işkence etmeyi, onları aşağılamayı görev bilmişti adeta. Cezaevi hayatı sıradan bir döngüde ilerlerken bir sabah demir kapılar gıcırdayarak açıldı. Dışarıdan içeriye devasa bir adam getirildi. Boyu neredeyse 2 metreydi, İri yapılıydı ama yüzünde çocuklara özgü bir saflık vardı. Adı Yusuf Kaya'ydı. İki küçük kız çocuğunu öldürmekle suçlanmıştı. Köy halkı onu linç etmek istemişti ama jandarma zor kurtarıp mahkemeye teslim etmişti. Mahkeme kanıtların yeterli olduğunu söylemiş ve Yusuf hakkında idam kararı vermişti. Şimdi de yeşil yola getirilmişti. Yusuf'un gelişiyle birlikte blokta bir sessizlik hakim oldu. Diğer mahkumlar bile onun heybetinden ve sessizliğinden etkilenmişti. Yusuf konuşmuyordu. Sadece bakıyor, başını eğiyor ve gözleri zaman zaman doluyordu. Kemal, onun hücresine ilk girdiğinde neyle karşılaşacağını bilemedi. Fakat Yusuf, elini uzatarak sadece "Ben Yusuf" dedi. Basit, içten ve kırık bir sesle. Kemal o an onun içinde bir şeylerin farklı olduğunu hissetti. Zaman ilerledikçe Yusuf'un davranışları herkesin ilgisini çekmeye başladı. Kuşları besliyor, farelere dokunuyor, onların bile canını yakmaktan kaçınıyordu. Bir gün bir gardiyan elini kesmişti. Yusuf onun yanına gidip elini tuttu ve kimsenin açıklayamayacağı bir şey oldu. Kanama bir anda durdu, yara kabuk bağladı. Herkes şaşkınlık içinde kalmıştı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Sadık bu olaya tanık olduktan sonra Yusuf'a daha fazla saldırmaya başladı. Onu kışkırtıyor, aşağılıyor, güçsüz göstermeye çalışıyordu. Ama Yusuf hep sessiz kalıyordu. Bir gün Kemal onunla özel olarak konuştu. "Neden bu kadar sakinsin Yusuf? Bu suçu işlediğine inanmıyorum.
Yusuf gözlerini yere indirdi. Ben kimseye kıyamam Kemal Bey. Ama anlatamıyorum. Herkes bağırıyor, ben susuyorum. Kemal o an karar verdi. Bu adam sıradan biri değildi. Onun içinde bir şeyler vardı. Belki Tanrı'dan gelen, belki de doğuştan gelen bir lütuf. Ama kesin olan bir şey vardı. Yusuf, Yeşil Yol'un kaderini değiştirecek bir mahkumdu. Cezaevinin o yeşil koridoru artık yalnızca infazlara değil, bir mucizenin sessiz adımlarına da tanıklık edecekti. Yusuf'un gelişinden birkaç hafta sonra blokta işler değişmeye başlamıştı. Diğer mahkumlar bile onun varlığından etkileniyordu. Sessizliği, huzur verici hali ve sanki başka bir dünyadan gelmiş gibi konuşmaması, herkesin aklında aynı soru vardı. Bu adam gerçekten bir katil miydi? Blokta hücresinin hemen karşısında kalan bir mahkum vardı. Derviş Eroğlu. Eskiden öğretmenlik yapmış, sonra bir cinnet anında karısını öldürmüş bir adamdı. Derviş, Yusuf'u gözlemliyordu. Bir gece sessizce Kemal'e sordu. O adamın elleriyle birini öldürebileceğine inanıyor musun? Kemal bir cevap veremedi. Çünkü içindeki sesi bastıramıyordu artık. Yusuf'un doğaüstü gücü zamanla daha net ortaya çıkmaya başladı. Bir gün, blokta besledikleri ve herkesin sevdiği küçük bir serçe, Sadık'ın sert davranışları yüzünden camlara çarparak ölmüştü. Yusuf, serçeyi eline aldı. Herkes gözyaşlarını zor tutarken, Yusuf elleriyle kuşun üzerine eğildi. Sonra, kuş kanatlarını çırpıp Yusuf'un avuçlarından göğe doğru süzüldü. Kemal'in tüyleri diken diken olmuştu. Bu olaydan sonra Kemal Yusuf'un dosyasını tekrar eline aldı. Deliller yetersizdi. İki kız çocuğu bir ağacın dibinde, Yusuf'un kucağında bulunmuştu. Üzerleri kan içindeydi. Ama doktor, raporlarında Yusuf'un parmak izine dair bir bulgu yoktu. Sadece olay yerine en yakın kişi oydu. Yusuf o gün sadece geç kaldım diyebilmişti. Yetişemedim, Kemal bir karar verdi. Bu işin iç yüzünü öğrenmek zorundaydı. Cezaevi dışında kalan eski bir dedektif arkadaşı vardı. Reşat Bey, ona ulaşıp dosyayı tekrar gözden geçirmesini istedi. Reşat, önce bu işe karışmak istemedi ama sonra dosyayı görünce içini kemiren bir şüpheyle kabul etti. Bu sırada cezaevinde başka bir mahkum daha vardı. Mevlüt Deli Halil. Zeka seviyesi düşük, saldırgan bir adamdı. Sadık onunla sürekli uğraşıyor, onu kışkırtıyor, Yusuf'a saldırtmaya çalışıyordu. Ama Halil bir gün Yusuf'un gözlerinin içine uzun uzun baktı ve ağlamaya başladı. "Senin içinde güneş var," dedi. "Ben karanlıktan korkuyorum." Yusuf'un varlığı artık inkar edilemez bir ışık gibi cezaevini sarıyordu. Ama bu ışığın yetmeyeceği karanlıklar da yaklaşmaktaydı. Yusuf'un mucizeleri cezaevi koridorlarında fısıltılarla yayılmaya başlamıştı.
Bu sessiz adamın ellerinde bir sır vardı. Onun varlığı bile bazılarını huzura kavuşturuyordu. Bu süreçte cezaevinin en renkli ama en hassas karakterlerinden biri daha öne çıkmaya başladı. Hayri Palyaço Demirtaş. Hayri, ölüm cezası almış ama içine kapanık, korkak bir adamdı. Yıllar önce kazayla çıkan bir yangında 3 çocuğun ölümüne sebep olmuştu. Suçlu muydu yoksa kurban mıydı bilinmezdi. Ama Hayri'nin en yakın dostu küçük bir fareydi. Ona Toprak adını vermişti. Fare, Hayri'nin cebine girer çıkar, geceleri yorganının içine kıvrılırdı. Mahkumların çoğu bu sahneyi gördükçe gülümserdi. Cezaevinin içinde az sayıda olan neşe kırıntılarından biriydi bu. Sadık ise bu neşeye bile düşmandı. Bir gece Hayri'ye bağırarak fareyi ezmekle tehdit etti. Hayri sinip kenara çekildi ama o gece Sadık gerçekten de bir çöp kutusunun arkasında fareyi sıkıştırıp tekmeledi. Hayri sabaha kadar ağladı. Sabah Yusuf fareyi sessizce aldı. Elleriyle sardı, başını eğdi. Dua eder gibi mırıldandı ve o anda fare kıpırdadı, gözlerini açtı. Toprak yaşıyordu. Bu olay artık sadece mahkumlar arasında değil, gardiyanlar arasında da konuşuluyordu. Yusuf'un içinde ne varsa açıklanamaz bir iyilikti. Kemal bu olaydan sonra karısıyla konuştu. Nermin'le evlilikleri uzun süredir çocuksuzdu. Doktorlar Nermin'in rahminde bir kist olduğunu, ameliyat edilmesi gerektiğini ama riskli olduğunu söylemişti. Yusuf'un iyileştirici gücünü görünce Kemal'in aklına bir ihtimal geldi. Ama karısını bu tehlikeli yola dahil edip etmemekte kararsızdı. Bu sırada Reşat Yusuf'un dosyasını incelemeye devam ediyordu. Köydeki olayları araştırmış, başka şüphelilerle görüşmüştü. Özellikle kızların bulunduğu gece, köyden kaçan eski bir sabıkalının adı dikkatini çekmişti. Fikret Kara. Ancak olayın üzerinden çok zaman geçtiği için tanıklar konuşmuyor, deliller bulunamıyordu. Kemal'in içinde bir yangın büyüyordu. Yusuf'u kurtarmak zorundaydı. Ama yasalar başka şey söylüyordu, sistem başka akıyordu. O akıntıya karşı yüzmek kolay değildi. Ve bir gece Yusuf rüyasında ağladığını gördü. Gözyaşları yatağını ıslatmıştı. Sabah Kemal hücreye geldiğinde Yusuf şöyle fısıldadı. Beni burada tutmanız Tanrı'nın isteği değil ama kaderin parçası. Kemal işte o anda sadece Yusuf'un değil, kendi kaderinin de bu yeşil koridorda yeniden yazıldığını hissetti. Kemal bir karar verdi. Ne olursa olsun karısı Nermin'i Yusuf'la tanıştıracaktı. Bir gece herkesin dağıldığı bir saatte Yusuf'un bulunduğu bloğa Nermin'i gizlice getirdi. Yusuf, kadının gözlerinin içine baktı. Elini nazikçe tuttu. Nermin, gözyaşlarını tutamıyordu. Karnını tutuyordu, acı çektiği belliydi.
Yusuf hiçbir şey söylemedi. Elini kadının karnına koydu. Sessizlik, sonra Yusuf derin bir nefes aldı. Gözleri doldu. Sanki acıyı içine çekmiş gibi arkasını döndü, duvara yaslandı. Nermin başta bir şey hissetmedi ama sabaha karşı ağrıları geçmişti. Günler sonra doktora gittiğinde kistin yok olduğunu öğrendiler. Doktor bile şaşkındı. Mucize gibi demişti. Kemal artık Yusuf'un bir suçlu değil, ilahi bir armağan olduğuna emindi. Ancak zaman daralıyordu. Yusuf'un infaz tarihi belli olmuştu. 12 Temmuz. Kemal'in içinde boğucu bir baskı vardı. Bu insan nasıl olur da öldürülebilirdi? Devletin sistemine karşı gelemiyordu ama vicdanı dur demek istiyordu. Bu arada Reşat önemli bir bilgiye ulaşmıştı. Fikret Kara, kızların öldüğü gece köyde görülmüştü. Üstelik ormanda bir çoban onu kızlarla birlikte görmüş ama korktuğu için yıllarca susmuştu. Reşat bu bilgiyi Kemal'e getirdi. Ancak resmi makamların bu ifadeyi ciddiye alması zaman alacaktı. Bürokrasi ağır işliyordu. Dilekçeler, onaylar, prosedürler. Yusuf bu gelişmelerden haberdar olunca sadece başını salladı. "Ben gitmeye hazırım," dedi. "Ama siz yine de gerçeği aramaya devam edin." Kemal'in içindeki direnç büyüyordu. Diğer gardiyanlar da artık Yusuf'un masumiyetine inanmaya başlamıştı. Sadık dışında herkes onun etrafında bir koruma duvarı oluşturmuştu adeta. Ama Sadık, Yusuf'un gücünü bir lanet olarak görüyordu. "Bu adam şeytanın ta kendisi," diye bağırdığı bir gün, diğer gardiyanlar ona dönüp ilk kez karşı çıktı. İnfaz günü yaklaştıkça Yusuf'un hücresindeki sessizlik derinleşti. O sadece dua ediyor, ara ara gözlerini kapatıp başını eğiyordu. Bir gece Kemal onu izlerken Yusuf gözlerini açtı ve şöyle dedi. "İnsanların kalbindeki acıyı hissedebiliyorum Kemal Bey. Hepsi içimi parçalıyor. Yeşil yolda artık adımlar daha ağır, sessizlik daha derin, vicdanlar daha gürültülüydü. 12 Temmuz sabahı. Cezaevi duvarlarının ardından yükselen güneş sanki daha donuktu. Yeşil koridorda sessizlik hakimdi. Herkes Yusuf'un son gününün geldiğini biliyordu. Kemal gece boyunca uyuyamamıştı. Yusuf'un masumiyetine inanan herkes gibi o da bu adaletsizliğe karşı çaresizdi. Yusuf sabah ezanıyla birlikte uyanmıştı. Yatağını toplamış sakince oturuyordu. Kemal hücreye girdiğinde onu duada buldu. Yusuf başını kaldırıp gülümsedi. "Hakkınızı helal edin Kemal Bey," dedi. "Ben size dua ettim. Oğlunuz olacak. Adını Baran koyun." Kemal ne diyeceğini bilemedi, gözleri dolmuştu. Yusuf'un yanına diz çöktü. "Seni kurtaramadım," diyebildi sadece.
Yusuf başını eğdi. Belki de benim görevim bu kadardı. Siz beni duydunuz, bu yeter. Aynı gün öğleden sonra infaz için hazırlıklar başladı. Yusuf'a yeni kıyafetler verildi. Diğer mahkumlar hücrelerinden başlarını çıkarıp onu izliyordu. Hayri ağlıyordu. Toprak adlı fare Yusuf'un botlarının yanına sokulmuş, onu bırakmak istemiyordu. Yusuf onu okşayıp Hayri'ye verdi. O artık senin emanetin dedi. İnfaz odasında tüm gardiyanlar hazırdı. Sadık dışarı alınmıştı. Kemal onun o gün orada bulunmasına izin vermemişti. Yusuf sandalyeye oturduğunda gözlerini kapattı. Karanlıktan korkarım Kemal Bey, başımı örtmeyin olur mu? Kemal başını salladı. Örtmeyeceğiz Yusuf. Elektrik sistemi hazırlandı. Saat 14 yavayrı. Son sözleri sorulduğunda Yusuf sadece şunu söyledi. İnsanların içindeki karanlık beni yoruyor. Belki bu dünyada yerim yoktu. Düğmeye basıldı. Tüm odada bir uğultu yükseldi. Yusuf'un bedeni sarsıldı. Gözlerinden iki damla yaş süzüldü. Sonra sessizlik, Yusuf'un kalbi durmuştu. Kemal o gece cezaevinden çıkarken gökyüzüne baktı. Ay ışığı, Yusuf'un ellerine benzeyen bir huzurla yeryüzünü aydınlatıyordu. Ve o an bir şey fark etti. İçindeki vicdan sessiz kalmamıştı. Yusuf'un mucizesi sadece iyileştirmek değil, insanların kalbindeki korkuyu da değiştirmekti. Yusuf'un infazından sonra cezaevinde hayat devam ediyor gibi görünse de hiçbir şey eskisi gibi değildi. Hücreler sessizdi. Gardiyanlar daha içine kapanıktı. Yusuf'un yokluğu yalnızca bir eksiklik değil, bir vicdan yüküydü. Kemal günlerce Yusuf'un sesini, bakışlarını unutamadı. Geceleri uykusunda onun ismini sayıklıyor, sabahları Yusuf'un olduğu hücreye gidip kapının önünde dakikalarca duruyordu. Hayri hala fare Toprak'la konuşuyordu. Yusuf abi bugün de gökteymiş, yıldız olmuş, diyordu. Sadık ise bir süre izne ayrıldı. Dönüşü sessiz oldu. Eski kibrinden eser kalmamıştı. Yusuf'un ölümünden sonra ilk kez gece nöbetinde Kemal'le konuştu. Ben hata yaptım dedi. O adamın bakışları gözümden çıkmıyor. Kemal cevap vermedi. Sadece başını salladı. Herkesin içinde bir yara vardı artık. Bir ay sonra Kemal ve eşi Nermin bir hastanede bekliyordu. Kadın doğum sancısıyla kıvranıyordu. Saatler sonra Yusuf'un dediği gibi bir erkek çocuk dünyaya geldi. Adını Baran koydular. Kemal oğlunun minik ellerine bakarken Yusuf'un dev avuçlarını düşündü. Bir insan kalbiyle dünyaya nasıl dokunur, Yusuf'tan öğrenmişti. Reşat, Yusuf'un davasını kapatmadı. Sonunda Fikret Kara yakalandı. İtiraf etti.
Kızları ormanda bulduğunu, Yusuf'un geldiğini görünce kaçtığını söyledi. Resmi makamlar da artık Yusuf'un masumiyetini kabul etmek zorunda kaldı. Ama artık çok geçti. Kemal bu haberi aldığında Yusuf'un hücresine gitti. Kapıyı açtı, içeri girdi. Yerde bulduğu eski bir tesbihi eline aldı. Sonra başını duvara yaslayıp saatlerce ağladı. "Affet bizi Yusuf," dedi. "Senin gibi birini anlayamadık." Cezaevi yıllar sonra kapatıldı. O yeşil koridorun duvarları yıkıldı. Ama Kemal'in içindeki yeşil yol asla silinmedi. Her gece o yolda Yusuf'un ayak seslerini duymaya devam etti. Fikret Kara'nın itirafı sadece Yusuf'un davasını değil, tüm cezaevindeki dengeleri de altüst etti. Mahkemeden gelen resmi yazı, Yusuf'un masumiyetini nihayet tescilledi. Ama bu belge, yeşil yolun sessiz duvarları arasında yankılanan bir çığlıktan fazlası değildi artık. Kemal yazıyı okurken elleri titredi. Yusuf'un infaz edildiği o günü hatırladı. Zamanı geri almanın bir yolu olsaydı. Ama hayat böyleydi. Bazı adaletler sadece mezar taşlarında yazılırdı. Cezaevindeki diğer mahkumlar da bu gelişmeden etkilendi. Hayri günlerce ağladı. Sonra Yusuf için kendi hücresinin duvarına bir çizim yaptı. Dev bir adam ve onun omzuna konmuş küçük bir serçe. Altına da şu satırı kazıdı. "Bizi affet Yusuf." Sadık artık sessizdi. Ne kibri kalmıştı ne de sesi. Kemal'le göz göze geldiği her an başını önüne eğiyordu. Bir gece nöbet bitiminde bahçeye çıkıp Yusuf'un adını yıldızlara fısıldadı. Karanlıkta gözleri nemliydi. Kemal oğlunu her kucağına alışında Yusuf'u hatırlıyordu. Baran büyüyordu. Güçlü, sessiz ve sevgi dolu bir çocuktu. Annesiyle birlikte Yusuf'un eski hücresine sık sık gidiyor, onunla dualar ediyorlardı. Baran bir gün, "Baba, Yusuf amcam gökyüzünde mi?" diye sordu. Kemal gözyaşlarını tutarak başını salladı. "Hem de yıldızların en parlak olanı, oğlum." Yusuf'un adına bir vakıf kuruldu. Masum mahkumlar için çalışan, adaletin gecikmesini engelleyen bir kuruluş. Her yıl 12 Temmuz'da Yusuf için bir anma töreni yapıldı. Kemal konuşmaların birinde şunu söyledi. "Bir insanın elleriyle kalbinizi iyileştirdiğini gördüğünüzde artık dünyaya başka bakarsınız, Yusuf bizi iyileştirdi." Ve cezaevi kapansa da Yeşil Yol'un hikayesi dilden dile aktarıldı. Yusuf'un mucizeleri, adaletin bedeli, bir vicdanın ağırlığı. Hepsi bir halk efsanesi gibi yaşamaya devam etti. Yıllar geçse de Yusuf'un izi silinmedi. Yeşil yolun yerinde artık bir park vardı. Kemal emekli olmuştu. Ama her sabah o parkta yürüyüşe çıkar, Yusuf'un adımlarını hissederdi. Parkın bir köşesinde küçük bir anıt yükseliyordu.
Yusuf Kaya, sessiz bir ışık yazılıydı. Her yıl oraya çiçekler bırakılır, dualar edilirdi. Baran büyüdü. Üniversitede hukuk okudu. Babasının anlattığı her Yusuf hikayesi onun yüreğinde iz bıraktı. Adalet bazen sesini yükseltmeyenlerin ellerindedir diyerek savcı oldu. İlk görevinde haksız yere tutuklanan bir kadının davasını kazandı. O gece Yusuf'un eski dosyasını odasında sakince açtı ve dua etti. Nermin ise kadınlara yönelik adaletsizliklerle mücadele eden bir dernek kurdu. Yusuf'un iyileştirici ellerini, dokunduğu hayatları hep aklında tuttu. Kemal ve Nermin her yıl Yusuf'un ölüm yıldönümünde parkta sessizce buluşur, ellerinde Yusuf'un tesbihiyle birlikte bir ağacın altına otururlardı. Sadık ise bir gün cezaevine geri döndü. Bu defa hükümlü olarak başka bir dava sonucu suçlu bulunmuştu. Kemal onu ziyaret etti. İkisi uzun süre konuşmadan oturdu. Sadık sonunda, "Yusuf'u hep geceleri görüyorum. Bana bakıp gülümsüyor ama hiç konuşmuyor," dedi. Kemal başını salladı. "Belki de söyleyeceklerini sen zaten biliyorsundur." Yeşil Yol artık yoktu ama hikayesi dilden dile, kuşaktan kuşağa anlatıldı. Yusuf'un adı, karanlıkta parlayan bir umut, sessizlikte yankılanan bir şefkat oldu. Kimse onu unutmamıştı. Çünkü bazı insanlar yaşarken değil, gittikten sonra gerçekten yaşatılır. Ve Yusuf, o hep yıldızların en parlak olanı olarak kaldı. Eğer bu dokunaklı hikaye seni derinden etkilediyse, beğenmeyi unutma, takipte kal, daha nice etkileyici hikayeler için. Düşüncelerini yorumlarda paylaş, senin yorumların bizim için çok değerli. Hikayenin ışığı hep bizimle olsun.